Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Kaktüs Adam'ın onuncu bölümünden devam ediyoruz. Intro gelsin. Kaktüs Adam'ın onuncu bölümünde kalmıştık. Görevlere bakalım. Flamethrower'larla meşaleleri aydınlatacakmışız. Speedrun, göz yaşartıcı gazla yirmi kişi öldüreceğiz. üç düşmanı patlayıcıyla öldür. Aynı patlayıcıyla öldür. Sanırım üçünü iç içe sokup öldürmekten bahsediyor. Son bölüme, son tarafa tavuk götürecekmişiz sanırım, onu istiyor. Bu arada ben bu bölümü hatırlıyorum çocukluğumdan, bayağı zordu. Kesinlik vermeyeyim de bayağı zor diye hatırlıyorum. Şuralarda sandık mandık var mı bakayım. Orada aydınlatacak bir torç var. Aa, ilk sandık. Alalım hemen. He, aynı anda üç kişiyi aynı patla-, patlayıcıyla öldür dedi ya. Onu yapmaya çalışacağım şimdi. Burada bir kişi varmış. Evet bak. üç kişi iç içe girse olacak görev. Şu an kendimi riske atıyorum bayağı. üç kişi iç içe girmesi için. Evet oldu. Tamam, bu görev de tamam arkadaşlar. Hızlıca yapıyoruz. Bakalım başka neler varmış. Göz, göz yaşartıcı gazla bir sürü kişi öldüreceğiz. Bu varmış. Burada bazukacı bir eleman var. Bu arada bazuka kullanması çok zevkli, söylemiş miydim? Bunda göz yaşartıcı gaz var muhtemelen. Onu düşürsem iyi olur. Düşene kadar vuracağım böyle. Versene lan. onuncu vuruş, on birinci vuruş, on birinci vuruşta verdi. Tamam. Göz yaşartıcı gazla bir sürü kişiyi öldüreceğiz. Videoya girmeden önce bir dahakine mouse'u disable edeceğim bu arada. Tamam. Bu şekilde göz yaşartıcı gazla bir sürü kişiyi öldürmemizi istiyor. O üstte bir şey olabilir bence. Evet. Tavuk. Aa, bu sona götüreceğimiz tavuk tahminimce. Şöyle atalım da aşağı. Yani bu da görevin bir parçası. Ah, bazukayı yedik alttan. Burası diğer bölüm. Bu bölümde bir şeyler vardır, ben gezeyim. Hop, atladım şöyle. Gidelim sonraki bölüme. Aha, öldük ikinci kez.
Şöyle. Tamam, bu aşağıda bir şey yok. Ama şurada sandık var tahminimce, evet. İkinciymiş. Gerimizde sandık yok o zaman. Rahatça ilerleyebiliriz. Şöyle atlayalım şundan. Bu aşağıda bir şey var mı? Yok. Canımın yarısını götürdü. Burayı da niye böyle yaparsın ki? Şunları silahla patlatabiliyormuşum, tamam. Buralara bir bakınacağım şimdi. Şurada bir şey olabilir. Üçüncü sandık falan mı acaba? Yok bir şey. Karakter geç hareket etti yani. Kaktüs adam geç hareket etti, o yüzden bir duraksadım orada. Sağ tık basmama rağmen geç gitti yani. Anlamadım. Şöyle zıplayayım da bana vurmasın. Bana göz yaşartıcı gaz lazım. Tamam, burada. Evet, içinden geç. Bu flamethrower'ı da alayım. Lazım olacak çünkü. Tamam. Gözyaşı gazı. İkisi de öldü. Oğlum. Git lan. Sen de öl. Sen de öl. Bunları öldürmek zorundayım. Yoksa geçirtmeyecekler buradan. Bunda göz yaşartıcı gaz var mı? Ananın oha, yarı candan götürdü. Şunu atlatayım da. Bazukalar tehlikeli bu arada. Bunlar gitti. Daha torç aydınlatma var. Zor kurtuldum. Üstte bir şeyler var da sonra geri çıkarım. Şu göz yaşartıcılığı tabii çıkarsa. Yok, T N T'ciymiş bu. Oğlum öleceğim. Çok böyle garantici oynamam gerekiyor bundan sonra.
Ateş et. Tamam. Sona doğru gideceğim şimdi. Buralarda, aa, şurada muhtemelen chest var. Tahminimce dördüncü veya beşinci bu. Beşinciymiş. üç ve dört arada. Onlara sonra bakacağım şimdi. Ölmemek için bitireyim şurayı. Bu silah da büyük gözüküyor ama kuvvetli değil ya. Gebe-, geberip gittiler. Şunu bitirelim bir. Sona tavuk götürecektik ama sıfır can var. O yüzden yapmayacağım. Sonrakilerde yaparım. Evet, direkt çıktı bak. Aşağıdakileri iç içe sokup evet, böyle böyle yapacağım bunları. Gel sen de. Ölmedi ya. Tamam, o da öldü. S-, sen de öl bakayım. Burada bir eleman daha varmış. Cidden beş mi saydı? Bu ölmemiş ki. Bu tavukla diğer chestlere üçüncüye dördüncüye falan gidiliyor olabilir. Bu tarafa tavuğu getirdim. Manyak git. E, bunda balta varmış. Acaba şu kutuda ne var? Kutuya bakmam lazım. Kutuda gaz olabilir çünkü. Bekle, düşmesin şu kutu. Adam kutuya öldü. İşe bak. O oradan vuramaz. Ters açıdayım. Evet. Altımdan geçiyor. Gördüğünüz gibi vuramıyor mal. Eh, göz yaşartıcı gaz falan yok. Bu gözyaşı gazlarından bir sürü bir, var bir yerde. Nerede bilmiyorum ama bir yerde var. Diğer türlü yapılmaz çünkü. Tahminimce şurada sandık var. Yok yok, burada değildi. Burada. Geçeyim şöyle demiştim de. T N T attı o. Ana, burası da şeymiş. Biraz sakat oynamaya başladım. Çaktırmayın. Şurada sandık var herhalde. Göz yaşartıcı gazlar mı? Aynen. Gelin bakalım. Çünkü diğer türlü yapılmaz ki oğlum. Sen de öl. Gerek kalmadı. Gidin lan. sekiz dokuz. Tamam. Birkaç kişi daha öldü.
Bir tane yumruk attım ölsün diye, demin ölmemişti. Yok, burada meşale varmış. Evet, üçüncü ve dördüncü sandığı hala arıyorum. Fena taradı bizi ama göz yaşartıcı gaz görevini tamamladık. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bırak şunu. Buradan tavuğu aldık, tamam. Muhtemelen son meşale en sonda. Bak şurada yer var da karakter erişemiyor. O kutuyu parçalamayacaktık biz. Umarım meşale sondadır. Değilse meşaleyi baştan yapacağız. Evet, öldüm ama devam edeceğim. Bu kadar sanırım. Şuralarda bir şeyler var mı? Yok. Tavukla geldik sona. Evet, burada da bir tane daha torç varmış. Moruk, onu vermeden rahat bırakmam seni. Tamam. Şimdi o tırmanılan yere gidelim. Zaten buradan uzak değil. Gidelim hemen. Şu, evet şurası. Geldik. Buradan çıkacağız böyle. Niye zıplayarak gezdiğimi anlamışsınızdır. Böyle olacağı çok belli. Ananın... Burada sürekli bomba türeyecek az sonra. Onun için zıplıyorum. Bak bak geliyorlar. Gerçi zıplamama gerek yokmuş. Kaçıncı sandık bu? üç. üç olması güzel. Diğerinin ileride olduğu anlamına geliyor. Tahminimce dördüncüyü de buldum. Kesin bir şey söylemiyorum ama. Mecbur. Tamam. Bak. Bu kutu flamethrower'dı sanırım. Dördüncüsü. Bunda bir yukarı çıkayım. Evet, yukarı çıkmaya izin vermiyor. Ama doğru kutu.
Yok yok, meşaleymiş. Neyse, meşale de olur. Ona da okeyim. Görevi tamamlayalım. Tamam. Şimdi hedefimiz dördüncü sandık. Bir de speedrun varmış. Dördüncü sandık hep kayıp oluyor, anlamadım. Ah ah! Yok, ben bitirmeye gidiyorum, yoksa öleceğiz. Gelin bakalım keratalar. Bunları uzak tutmam lazım. Bu silah uzun ya. İkisini de kendimden uzak tuttum rahatça. Speedrun vakti. Çekilin bakalım. Ekranı mouse'tan çek. Hep yaptığım sikik bir şey ve unutuyorum bu olayı. İzin verin de çıkan be. Çıktık sonunda. Ah. Şuradan sağa gidilebildiği kadar gittim ama olmadı. Bunu da atlattık. Atlatıyoruz hepsini. İlk kısmı geçtik. Ama bu hızla gidersek yetmeyecek gibi. Burada tırpanlı geliyordu. Buradan atla geç. Şuradan atla. Şunlardan atla. Buna mecbur vuracağız. İzin ver geçmeme. Muhtemelen yaptık bu sefer. Bu mermileri dodge'layamam. Şunları da vurmak zorundayım. Evet, öldüm. Ö- öldüğümde iki saniyeliğine dokunulmaz oluyorum, onu kullanıp geçtim. Şöyle gideyim. Yolda canımızın yarısını kaybettik tabi. Evet, ölmem iyi oldu bu arada. Buradan böyle rahatça geçtim. Tamam. Yetiştirdik gibi. Hızlı savaşayım ama. Buraya crossbow'lu geliyor şimdi. Onu kestim ilk.
Tamam, bitti. Dördüncü sandığı arayacağız şimdi. Ve bulamazsam internetten bakacağım. Bakalım haritada belli etmişler mi yoksa harbiden de şey mi? Bulunması imkansıza yakın bir yer mi? Renklerden falan anlaşılıyor mu yani? Bakacağım şimdi. Ha, geldik buraya. Anlaşılıyormuş. İş koymuşlar şuraya. Tamam. Dördüncü sandık buradaymış. Yol aç. Evet, bitti bu bölümde. Dokuzuncu bölümdekinden daha az belli olacak şekilde konmuş. Bunları upgradeleme görevi var. Max yapınca başarım tamamlanıyor ya. Görevlere bakalım buradaki. Bu bölüm bir saate yakın olabilir. Beat the level'in dört otuz diyor. Temple'daki tüm vazoları kır. Bunları bir yere koyacakmışız işte. Belli bir yere koyacakmışız. Ölmeden sona gel. Long Sword'ları Morning Star'la öldüreceğiz. Tamam. Back to map. Bakalım nasıl gözüküyor. Bu şekilde gözüküyormuş. Yeşil bir harita. Bundan sonra da boss savaşı var. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yakınlaştırayım da. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.